Bu akşamki konuğumuz ilahiyatçı, tefsir uzmanı ve aynı zamanda hukukçu olan Sayın Ahmet Tekin.
Diyelim Fethullah Gülen e, Ali İmran suresinin altmış dördüncü ayetini tahrif ediyor. Ne diyor Fethullah Hoca? Diyalog toplantılarına girerken e, sen diyor şurada biraz dur, benim içeride işim var diyor. Diyalog toplantılarının hiçbirine Hazreti Peygamber'i sokulmuş mudur? Hazreti İsa Rab olarak, Tanrı olarak, üç Tanrı'dan biri olarak, üç hukuktan biri olarak diyalog toplantılarına girmiştir. Ama Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyalog toplantılarına sokulmamıştır. Eğer bunu sokarsanız biz bu, bu toplantıyı terk ederiz gideriz diyorlar. Fethullah Gülen'in e, üzerinde yürüdüğü yol Pavlos'un yoludur. Nasıl ki Pavlos şeriatı vesaireyi, yani dinin diğer ahkamını ortadan kaldırarak e, Hristiyanlığı sadece Tanrı'ya iman ve sevgi dini haline getirmişse, şer'i ahkamı tamamen ortadan kaldırmışsa, bu da oraya götürmek istiyor insanları. Çünkü e, diyor ki e, dinler arasındaki müşterek noktaları alalım, müşterek olmayan noktaları kenara bırakalım, onlar bize yeter diyor.
Baş bir şey.
Hristiyanlarla Müslümanlığı nasıl bir araya getireceğini de şaşırmış vaziyette. Reformda, devrimde ne diyorsanız herkes kendi dilinden söyleyebilir. İslam'la gelmiş ve bitmiştir. Yeniden dinde bir reforma, öteye beriye ihtiyaç yok. Okullarındaki öğretmenlerin üç, üçte biri, en az üçte biri ajan. Yani bu bizim istihbaratımızdan da bir kısmı olabilir, o ayrı ama kesinlikle üçte biri bunların ajan orada ve çocuklarımız ifsad ediliyor. Benim çocuklarım okumadı orada ayrı ama çocuklarımız kesinlikle bu milletin çocukları, hepimizin çocuklarıdır, hepimizin neslidir. Bunlar ifsad ediliyor. Bu adam milletin e, dinini, fikriyatını, kültürünü dejenere ediyor. Kesinlikle dejenere ediyor. Boşluk yaratıyor zihinlerde ve bu boşluk içinde misyonerler rahat faaliyetler göstersin diye yapıyor bunu. Bu çok büyük bir tehlike. Geleceğimiz için tehlike, halimiz için tehlike, hatta ümmet için tehlike. Çünkü İslam dünyasını Hristiyanlaştırmak istiyor.
Olmak istiyor. Nedir hedefi?
Bu görevle, bu görevi yapıyor şu anda.
Peki Papa'ya diyor, hani biliyorsunuz Papa ziyaret, Vatikan ziyareti sırasında misyonunuzun bir parçası olacağım, olmak istiyorum diyor.
Misyonumuz bir diyor. Misyon bir parçası diyor. Ne demek, ne demek yani?